Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tencerede pratikçe yapabileceğiniz sufle tarifim var. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Kasemin içerisine iki adet yumurtayı koydum. Daha sonrasında içerisine bir buçuk çay bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Daha sonrasında bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Evet arkadaşlar, malzemelerimi koyduktan sonra çırpıcı yardımıyla koyduğumuz malzemeleri çırpıyoruz. Köpürene kadar çırptıktan sonra içerisine bir çay bardağı süt ekliyorum. Daha sonrasında bir çay bardağı da sıvı yağ ilave edip çırpıyorum. Malzemelerimi iyice çırptıktan sonra içerisine iki çay bardağı un ilave ediyorum. Daha sonrasında içerisine iki yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Ve bir pakette kabartma tozu ekleyip tekrar mikser ile çırpıyorum. Evet arkadaşlar, kıvam alana kadar mikser ile çırpıyoruz. Kek hamurumuz istediğimiz kıvama geldikten sonra e, fincanlara koyuyoruz. Ben fincan tercih ettim. Sizler sufle kabı da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, fincanlarımı tenceremin içerisine koydum. Daha sonrasında hazırlamış olduğumuz karışımı fincanlarımın yarısına kadar dolduruyorum. Fincanlarımı eşit bir şekilde doldurdum. Daha sonrasında üzerlerine Nutella koyuyorum. Birer kaşık Nutella koymanız yeterli. Dilerseniz kare çikolatalardan da koyabilirsiniz. Ben Nutella tercih ettim. Bu şekilde hepsini eşit miktarda koyuyorum. Çok pratik ve lezzetli bir tarif. Sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ederim. Aniden gelen misafirlerinize kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Evet arkadaşlar, Nutellaları eşit bir şekilde koyduktan sonra tekrar üzerine eşit miktarda kek harcımızdan koyuyoruz. Daha sonrasında kaynayan suyumuzu tenceremizin yarısına kadar koyuyoruz.
Tenceremizi ocağımıza koyalım. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra üç dakika kapağı açık bir şekilde pişirelim. Suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi üç dakika pişirelim. Daha sonrasında tenceremizin kapağını kapatalım. yedi sekiz dakika daha kaynamasını bekleyelim. Suflelerimi yedi sekiz dakika pişirdikten sonra ocağımı kapatıyorum. Tenceremin kapağını açıyorum. Gördüğünüz gibi suflelerimiz pişti. Ocağımızı kapattıktan sonra suflelerimizi tencereden çıkaralım. Suflelerimi tencereden çıkardım. Şöyle servis tabağıma aldım. Üzerlerini pudra şekeriyle süslüyorum. Şöyle sizlere kıvamını da göstereyim. İçi yumuşacık, akışkan bir sufle. Sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ederim. Bu çok lezzetli ve pratik tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.